Merhaba arkadaşlar. Yine bir ödev vlog videosu çekin. Yine bir ödev vlog videosuyla karşınızdayım. <gasps> Sizi özlemişim. Bayağıdır video çekmiyorum. Yani, yani çekiyordum da yüklemeyi unutuyordum. Hep böyle yapıyordum. Neyse, bu sefer bu sefer yüklemeyi unutmam umarım. Evet, bugün okula gitmedim. Neden diye soracak olursanız ağzımda küçük bir yara vardı. Bak şimdi böyle yaptım bile yaptım ağrıyor yani. Neyse. Yani okula yapılanları yazdım ama tamamen değil. Neyse, ödevimize geçelim. Bu altmış bir, altmış iki, altmış beş, altmış altı. Bak söylerken bile ağzım ağrıyor. Siz bana destek olmak istiyorsanız bir abone, bir de like. Kesinlikle faydası var. Kesinlikle faydası olabilir. Umarım altmış bir, altmış ikide metin yoktur. Lütfen, lütfen, lütfen olmasın. Zaten daha önce altmış, elli dokuz, altmış üçte metin vardı. Hayır, yine mi metin? Neyse. Ama önceki metin şimdiki metine göre daha zordu. Zaten baksana. Ne? Ana fikir diyor. Ver konu olsaydı bu. Neyse. Ben şimdi bu metini bir hızlı çekimde yapayım. Evet arkadaşlar, altmış bir yaptım. altmış ikiyi de beraber yapalım dedim. Sayıların yazımı ile ilgili verilen kuralları örnekleriyle eşleştirelim. Birinci örneğimiz, sayılar metin içerisinde genellikle harflerle yazılır. Ee, bir bak, bir, bir tar- arıyorum, tarıyorum. <coughs> Hı, buldum. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Saatler ve dakikalar metin içinde rakamla da yazılabilir. Rakamla ya da yazıyla yazılabilir. Pardon.
Hı. Otobüsümüz yarım saatlik gecikmeyle saat sekiz otuzda İstanbul, İstanbul'a ulaşacaktır. Bir, birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Mesela bin dokuz yüz on dokuz, iki bin bir, on bin sekiz yüz sekiz ve daha niceleri. Roman rakamıyla e zaten hemen buldum. yirminci yüzyıl, üçüncü cilt, ikinci Mehmet. Heh. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılı. Bu neydi ki? Yani galiba annem, annem her birimize beşer ceviz verdi. Galiba bu. Aşağı, aşağıdaki cümlelerde sayıların yazımı doğru ise D, yanlış ise Y kutusuna boyayalım. Arkadaşlar ben hemen bir boya kutumu alıp geliyorum. Yani boya kalem kutumu. Evet arkadaşlar, boya kalem kutumu getirdim. Burada hangi rengi seçsek? Ee, mavi olsun. Mavi rengi severim. Fatih Sultan Mehmet ya da diğer adıyla ikinci Mehmet ilk kez on iki yaşında tahta çıktı. Doğru. İkinci Mehmet Roma rakamıyla yazılmış çünkü. Mayalar iki bin on iki yılında dünyanın yok olacağını söylemişlerdi. Oradaki iki bin on iki bitişik yazılmış, bu yüzden yanlış. Bu bayram tam yüz on beş, bu bayram tam yüz on beş lira topladım. yüz on beş bitişik, bu yüzden bu da yanlış. Hmm. Samsun, Samsun'dan Çorum'a yüz on beş kilometrelik bir mesafe vardır. Samsun'dan Çorum'a. yüz on, yüz on beş diyorum ya, yüz yetmiş beş. Bu da doğru. Boyamak tuz birazcık uzun sürebiliyor. Çocuklar sınıfa girince ikişer üçer oturdular. Doğru. Uçağımız saat, saat onu kırk beş geçe Ankara'dan kalkıyor. Bu da doğru. Aradığın konu, konu başlığını ansiklopedinin üçüncü cildinde bulabilirsin. <coughs> Hmm. Bu yanlış. Bizim evimiz yirminci sokakta bulunuyor. Bu da yanlış. Arkadaşlar üç doğru. Dur. dört doğru, dört yanlış. Eşitlik. Evet. Geldik altmış beşe. Aha, en sevdiğim konu. En sevdiğim konudur bu zaman ölçüleri. Dur bu kamerayı düzenleyeyim de. Evet. Aşağıdaki saat dakika dönüşümlerini yapalım. bir saat altmış dakika. iki saat yüz yirmi. Burada dörtten sekize atlıyor. Sonra ona kadar gidiyor. Sonra on beş. Hemen şöyle ben hemen yazayım. Hmm. Zaten ben zihnimden çarpıyorum bile. Çünkü saat... Heh. on beş saat. beş saat ne kadar? üç yüz. O zaman dokuz yüz saat. dokuz yüz dakika. Bir yarım saat mı? Heh. Bir yarım saat doksan. Ben hemen şöyle yazayım. Çarçabuk. Ya da ben bu ben bu sayfayı komple hızlı çekim yapsam daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, altmış beşi bitirdim. Diyor ki aşağıdaki saatlerin gösterdiği zamanın altlarını yazalım. beş, on. Bir tanesi beşi, bir tanesi de iki. Yani akrep beş, yelkovan iki, yani saat sıfır beş on. Akrep yedide, yelkovan onda, yani saat sıfır yedi bir de elli. Akrep altıya yakın. Ama yelkovan onu geçmiş ama on biri geçmemiş. Bir, heh, saat sıfır beş elli iki. Saat tam üç. Saat tam sıfır üç.
Evet. Saat saat tam on iki. on iki elli. Saat tam sıfır beş on. Bu aslında daha önce de var. Gelmişti de neyse. Saat tam sıfır iki on bir. Tam dokuzu e, on dokuz yani akrep dokuz, yelkovan on bir, yani sıfır dokuz elli beş. Aa pardon. O zaman ona yakın olurdu. dokuza yakın. O zaman bu sıfır sekiz olduğu anlamına gelir. Aşağıdaki saatlerin öğleden sonra gösterdiği zamanla adlarını yazalım. Evet, saat öğleden sonra olarak söylüyorum. Saat yirmi iki yok yirmi bir yirmi bir heh. yirmi bir elli beş. Saat on altı sıfır sıfır. on altı sıfır beş. on on altı elli beş. Bu sefer on altılardan kurtulduk. Saat tam yirmi bir. on beş. yirmi bir buçuk. yirmi. on altı. Sonuncusu da on altı oldu. on altılardan kurtulduk derken on altıya yakalandık. Neyse. Aşağı, aşağıda verilen saatleri akrep ve yelkovan çizerek gösterelim. Saat tam sıfır sekiz otuz. Bu arada arkadaşlar ezan okunuyor şu anda. Ama neyse. yedi, yedi on beş, sıfır üç, dörde yaklaştırayım. kırk beş, yirmi iki on, on sekiz otuz, yani altı buçuk, on yedi, saat tam beş, on beş otuz, on yedi yirmi beş, yirmi üç otuz. Aşağıdaki saatlerin öğle öncesi ve öğle, öğle sonrası için gösterdiği zamanı yazalım. Saat öğleden önce sıfır iki yani iki, öğleden sonra da on dört. Öğleden önce sıfır beş, öğleden önce beş, öğleden sonra on yedi. Saat de galiba on yedilere yaklaştı. Neyse. Saat öğleden önce bir, öğleden sonra on üç. Saat öğleden önce dokuz, öğleden sonra yirmi bir. Öğleden önce on, öğleden sonra yirmi iki. Evet arkadaşlar, gerçekten de yaptım. Yani hızlı çekimde yaptıklarımın kanıtını size gö- şimdi gösteriyorum. Evet. Bir de şu altmış beş. Heh, şöyle. Bir de altmış altı. Heh. Bu arada bakın elimin haline. Yazmaktan elim karalandı. Elim elim neyse. Bu videonun bu böylece bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.